Ürünü ben Rossmann'dan elli T L'ye aldım. Essence normalde hiç indirime girmezken indirime girmişti maskarası. Ve bu maskara primer'ı, yani kirpiklerinizi ekstra uzatmayı vaat ediyor. Şöyle beyaz bir fırçası var. Kirpiklere doğru uygulama yapacağım. Sürdüm. Çok komik gözüküyor. Diplerine süremediğim için oralar siyah kaldı. Böyle beyaz maskara da bana hiç yakışmadığını anlamış oldum. Arka kamerada göstereceğim.
Maskara primer'ın duruşu bu şekilde. Beyaz olduğu için kirpiklere de beyazlık verdi. Hiçbir şey uygulanmamış kirpiklerim de bu şekilde.
Bu maskara Rimmel London'ın turuncu ambalajlı. Şöyle. Bu arada kirpik kıvırıcı kullanmadım. Bunu da söyleyeyim. Bu arada bu maskara primer'ı kuruması gerekiyor mu bilmem. Ben bunu sürerken büyük ihtimal bu da kurumuştur diye düşünüyorum. Şöyle bir şey var ki maskara biraz da kurumuş ve bayağıdır da açık elimde olduğu için dibi gelmiş. Maskara bazı olan, bu maskara bazı olmayan. Hepsini eşit sürmeye çalıştım ama sadece bu beyaz, beyazlık bıraktığı için önceki primer'dan dolayı daha fazla böyle onu kapatmak için sürmüş olma ihtimalim var. Arka kameradan da buraya göstereyim. Maskara bazı olan kısım. Dediğim gibi sanki maskaranın birazcık da rengini açtı. Beyaz olduğu için. Bu da normal maskara. Genel olarak çok bir fark göremedim açıkçası. Ama kötü de değil yani, kullanılır.